Herkese merhaba. Bugün yine yılbaşı için dört pratik tarif vereceğim. Tariflerimden hemen bahsetmek istiyorum. İlki üzeri çıtır yufkalı, tahinli, süzme yoğurtlu patlıcanlı bir meze. İkincisi iki tane biberi kullanarak yaptığım, birini közleyerek, birini de böyle yağda çevirerek hazırladığım bir meze tarifi, biberli meze. Üçüncüsü herkesin mutlaka özel davet sofralarında bulundurduğu ve severek tükettiği haydari tarifi yapacağım. Sonuncu da bu tip sofralarda genellikle hep beyaz peynir bulunur özellikle ya da bir peynir tabağı hazırlanır. Ben de peynir tabaklarınız için bir peynirli top tarifi vermek istiyorum. İçine kurutulmuş domates ve kekik koyarak hazırlayacağım. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi hemen ilk tarifimle başlıyorum. üç tane patlıcanım var. İlk ve ikinci tarifimin malzemelerini aynı tepside hazırlayacağım ki daha pratik olsun diye. üç tane patlıcanım var ilk tarifim için. Ve ikinci tarifim biberli meze için de burada yıkadığım beş tane kırmızı biberim var. Şimdi patlıcanların üzerine deleceğim. Fırınımı iki yüz derece ısıtıyorum ve bunları fırında közlenene kadar pişireceğim. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey, bir yirmi yirmi beş dakika sonra fırını kontrol etmemiz lazım. Çünkü biberlerimiz patlıcanlardan daha önce közlenecek. Önce onları alacağız. Vaktiniz çoksa ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Ben şimdi hızlı olsun diye ikisini aynı tepside pişireceğim. Ve patlıcanlarımı deliyorum. Birkaç yerinden delmeniz yeterli. Şu arkalarından da deliyorum. Patlıcanlar ve biberler fırında közlenirken ben peynir toplarımı hazırlayacağım. Burada süzme peynirim var. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar. Bunu kişi sayınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle süzme peynirlerimi karıştırma kabıma koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar pınar beyazım var. Burada kurutulmuş domateslerim var. Bunları küçük küpler halinde doğruyorum. Kurutulmuş domateslerim zeytinyağı içerisinde muhafaza ediliyordu. O yüzden yumuşaklar, herhangi bir işlemden geçirmiyorum. Ama eğer sizinkiler böyle kuruysa bir yarım saat kadar kaynar suda bekletmenizi tavsiye ederim. İçine atıyorum. Bir avuç kadar ceviz alıyorum. Ceviz de çok yakışıyor. Şöyle bunları iri parçalar halinde böleceğim. Cevizleri de içine atıyorum. Burada kekiklerim var. Şöyle onları elimle ufalayıp içine koyuyorum. Birazcık çörek otu koyuyorum içine. Bu da çok yakışıyor. Böyle bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Bunun içine dilediğiniz tüm baharatları ilave edebilirsiniz. Hatta birazcık benim böyle kırmızı toz biberim var. Ondan da eklemek istiyorum. Biraz da renk verecek. Bir tutam dereotu da ilave ediyorum. Dereotu sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Birazcık karabiber.
Tuz eklememe gerek yok çünkü zaten peynir tuzlu. Ama siz yine tadına bakarak ilerleyin. Biraz da zeytinyağı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Şimdi kaşıkla karıştırıyorum. Şöyle avucuma alıyorum. Hafif yapışıyor ama şekil veremeyeceğiniz kadar değil. Şöyle fazla bastırmadan hazırladım, koyuyorum. Peynir toplarım hazır. Bunları dolaba kaldırıyorum. Bir on beş dakika kadar soğumalarını bekleyeceğim. Daha sonra üzerlerini süsleyeceğim. Peynir toplarım soğurken ben haydari tarifiyle devam etmek istiyorum. Burada dört yüz gram kadar süzme yoğurdum var. Hemen onu bir karıştırma kabına alıyorum. İçine iki diş kadar sarımsak eziyorum. Sarımsağı herkes kendi damak zevkine göre azaltıp çoğaltabilir. Burada tepeleme tatlı kaşığı toz nane var. Onu da ilave ediyorum. Dolu dolu bir tutam kıyılmış dereotu. Daha sonra sert ezine beyaz peynir. Burada ben üç dilim kadar koyacağım. Elimle ufalıyorum. Çok ezmeden hafif dişe gelecek şekilde karıştırıyorum biraz. İçine bir miktar karabiber, çok az tuz, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Çünkü üzerine de gezdireceğim. Tekrar karıştırıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Üzerini çok düzeltmiyorum. Şöyle hafif dalgalı gibi kalsın. Daha şık duruyor bence. Ve üzerinden birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Bir miktar dereotu. Sadece süslemek için şöyle aralara. Haydari tarifimiz hazır. Biberler ve patlıcanları fırına atalı yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar oldu. iki yüz derecede biberler közlendi. Ben onları başka bir tepsiye aldım. Kabuklarını kolay soyabilmek için şöyle bir yağlı kağıda sarıyorum onları nem yapsın diye. Onlar birazcık soğurken ben peynir toplarımı süslemeye başlıyorum. Verdiğim tariften sekiz tane peynir topu çıktı. O yüzden ikişer ikişer süslemek istedim. dört farklı malzeme hazırladım. Susamım var, kırmızı pul biber var. Acı sevenler bunu da bir denesin derim çünkü çok güzel oluyor. Ee, burada file Antep fıstığım var. Bu da çok yakışıyor. Hem de bir renk veriyor ve haşhaşım var. Şimdi bunları bulayıp servis tabağıma alacağım.
Şöyle tutuyorum. Fazla bastırmadan yuvarlıyorum içinde. Eğer şekli bozulursa şöyle bir daha avucumda düzeltebilirim. Peynir toplarım da hazır. Biberli meze için hazırlıklara başlıyorum. Biberli meze için tavamın altını yakıyorum iyice. Tavam ısınırken burada yeşil biberlerim var. İsterseniz acı tercih edebilirsiniz. Çünkü altta tatlı bir zemin olacak kırmızı biberden dolayı. Ama acı yiyemiyorsanız normal yeşil biber de tercih edebilirsiniz. Şimdi onların başlarını soyuyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. İç kısımlarını çıkartıyorum. Ve çok ince olmayacak şekilde kıyıyorum. Yaklaşık böyle birer parmak kalınlıkta. Biberler hazır. Tavaya birazcık yağ gezdiriyorum. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı. İçine yağın böyle bütün halde bir sarımsak atıyorum ki aromasını versin diye. Önce bir iki üç dakika kadar sarımsağın aromasını bırakmasını bekleyeceğim. Daha sonra biberlerimi soteleyeceğim. İçine biberlerimi de atıyorum. Biraz tuz ve karabiber ekliyorum. Onlar sotelenirken ben kırmızı biberlerimi hazırlıyorum. Şöyle açtım. Kırmızı biberi ucundan tutuyorum ve çok iyi közlendiği için kabuklarını bu şekilde soyuyorum. Biberleri gelişigüzel küp küp doğruyorum. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Boyutu önemli değil. Tabii çok kocaman olmasın ama. Şöyle karıştırma kabıma alıyorum.
Biraz soğumaya bırakıyorum. Yoğurdumu ilave ediyorum. bir, iki yemek kaşığı kadar süzme yoğurt ilave ediyorum. bir yemek kaşığı kadar da mayonez ilave edeceğim. Siz sağlıklı olsun derseniz mayonez yerine bir kaşık daha süzme yoğurt ilave edebilirsiniz. Ama yılbaşı gecesi ufak kaçamaklar olabilir bence. Mayonezimi de ekledim. Karıştırıyorum. Buna da bir diş sarımsak ilave ediyorum. Biraz karabiber, biraz tuz. altı yedi tane de ceviz kırıyorum içine. Şöyle dörde bölüyorum. Renk vermesi için bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biberim var ama tatlı, onu ilave ediyorum. Üzerlerine biberlerimi koyuyorum. Sarımsağı içinden çıkartıyorum. Dibinde kalan o müthiş yağı mutlaka üzerinden gezdiriyorum. Son olarak üzerine süs olsun diye birazcık ceviz kırıyorum. iki üç tane, fazla değil. Biberli mezem de hazır. Sıra geldi çıtır yufkalı tahinli patlıcanlı mezeme. Bir tane hazır yufkam var. Bunu şöyle açıyorum. Şu kaseme iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. İçine biraz tuz, biraz karabiber ve iki diş sarımsak koyuyorum. Hazırlamış olduğum sosu gelişigüzel şöyle yarısına sürüyorum. Diğer yarısını üstüne kapatıyorum. Şimdi yufkayı yaklaşık üç parmak kalınlıkta şeritler halinde kesiyorum.
Şimdi de bunları üçgen üçgen kesiyorum. Bu yufkaların bir kısmıyla mezemizi süsleyip bir kısmını da cips niyetine afiyetle yiyebiliriz. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Ben üçgenleri tepsiye diziyorum. Sonra üzerlerini tekrar yağlayacağım. Yufkalarım hazır. yüz seksen derece fırında pişirmeye bırakacağım. Ama gözünüz fırında olsun lütfen. Çok çabuk pişecekler. Böyle beş dakikada bir fırını kontrol edin. Cips gibi olup çıtırdayana kadar pişireceğiz. Kıtırlar çok kısa sürede pişti. beş dakikadan bile az sürdü. O yüzden lütfen fırının başında bekleyin. Çok kolay yanabilirler. Patlıcanlar da pişti. Yine biberde yaptığım gibi üzerini başka bir yağlı kağıt ve tepsiyle kapattım ki buhar yapsın, daha kolay soyulsun diye. Şimdi şu şekilde ortalarından göbeklerini kesiyorum. Tabağımın içine kaşıkla çıkartıyorum. İnanın patlıcan közlemek bu şekilde evde çok kolay. Kaşığımla patlıcanlarımı şöyle biraz eziyorum. Tuzunu, karabiberini ayarlıyorum. Olmazsa olmaz bir diş sarımsak. Bir yemek kaşığı tahin koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Şöyle doluca bir yemek kaşığı kadar da süzme yoğurt. Bu mezemi de servis tabağına alıyorum. Muhtemelen mezelerin hepsini bir gün önceden ya da sabah saatlerinde hazırlamak isteyeceksinizdir. Patlıcanı da yufkaları da daha erken bir saatte hazırlayabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şu: yufkaları önceden üzerine koymayın. Çünkü bu sefer, e, çok fazla yumuşayacaktır ve o çıtırlığı gidecektir. İsterseniz bir kısmını böyle benim yaptığım gibi kaseye koyabilirsiniz. Bir kısmını da üzerine koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi lütfen servis öncesinde mezenin üzerine yufkaları koyun ki çıtırlığını korusun. Evet, bu mezemiz de hazır.
dört tarifim de hazır. Bugün kolay bulabileceğiniz malzemelerle yaklaşık bir saat içerisinde hazırlayabileceğiniz dört farklı tarif yaptım. Umarım bunları dener ve çok beğenirsiniz. Videonun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun altındaki çan işaretine basarsanız yüklenen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese şimdiden güzel bir yıl diliyorum. Umarım yeni yılda hiçbirimizin ağzının tadı bozulmaz, güzelliklerle dolu geçer. Hoşça kalın.